Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar, abiler. Cumartesi günü yapacağımız yayın arkadaşlar, bir takım eke yavruları çok üst düzey oynayan kendi kuşlarımızdan bir takım eke olarak çıkartıyoruz arkadaşlar. Boz dumanlı kirli, boz dumanlı veriyor, düz veriyor kuşlar arkadaşlar. Üst düzey hayvanlar arkadaşlar. Ayrıntılı bilgiyi mezatta vereceğim. Üst düzey kuşlar çıkıyor altından, tutmuş bir takım. Arkadaşlar boz ve boz dumandan çıkma 8-10 kardeş uçtu. Hem atış var hem mesafe var kuşlarda arkadaşlar. 20 tane civarı yapıyor. Daha hiç uçmamış bir boz dumanlı. Bunu da çıkartacağım. Eş dost faydalansın dostlar. Evet, yine bir bozkirli yavrumuz arkadaşlar. Jefferson ve bozkirlerden çıkma. Büyüklerden. Epeydir bunlar anne baba eş. İyi kaçıyor bunlar da arkadaşlar. Diğer kardeş dumanlı. Biraz ufak diyor, kendimize ayırdık. Bu da bozkirli arkadaşlar. Bir tane bozkirli yavru çıkacak bu. Arkadaşlar bir tane takkalı boz dumanlı sabuha dediğimiz kuşlar dededen çıkma. Çok büyük atan kuşlar. Bunu da çıkartacağız. Ayrıntılı bilgiyi mezatta vereceğim arkadaşlar. Bir tane sabuha takkalı erkek bir yavru. Hiç uçmamış daha. Bir tane göklerden arkadaşlar. Öpüz sınırsız. Bir kardeşini bir yuva büyüğünü başlattım. Teke düşmek üzere. Bu daha hiç uçmadı. Bir tane göklerden erkek olur herhalde bu yavru. Ufak bir yavrumuz. Sınırsızlardan bir tane gök arkadaşlar. Çevir Ahmet onu. Bir çift eke beyaz arkadaşlar. Bunu başlattım. Genç bu. Kestik. Diğeri 3 yaşında var. Bir çift de beyazlardan çıkartıyorum. Kardeş bunlar alt üstü. Bu ablası. Dişi de arkamızda varmış. Bu erkeği arkadaşlar. Erkek de başladı. Beyazlardan, düzlerden arkadaşlar. Bunlardan çok çıkartmıyoruz. Bunlar da alan. Yine büyük kuşlar uçurur altından. Arkadaşlar bir tane dede çıkartıyorum. Büyük erkeklerden Jefferson. En büyüklerden bir erkek arkadaşlar. Çok kuş oynadı altından. Yaşlandı artık biraz. Büyük erkek. Arkadaşlar bir çift de beyaz takka perçem. Şu dişi olan başladı. Diğeri daha uçmadı. Ondan küçük. Çapraz yaptım. Şu da başlamış. Yüzüne yüzüne çalışıyor. Bir çift de beyazlardan takka perçemlerden. Arkadaşlar şu başladı. Diğeri daha uçmadı arkadaşlar. Bir çifte beyazlardan arkadaşlar. Cumartesi günü saat 8-8.30 gibi başlarız. Allah izin verirse. Herkese saygılar, selamlar.